Karınca Krallığı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Solenopsis fugax kolonimizin rehberini çekiyoruz. Ee, bu şu andaki elimdeki ikinci koloni ve bu koloniyi satacağım. G G olacak. Bilerekten satacağım çünkü elimde şu an moruyor veya un kurdu yok. Elimde şu an hiçbir şey yok. O yüzden bakamıyorum. Yani et, et bulabiliyorum evde de çok zor. Her gün de et yiyen biri değiliz. Etçili, etçileryiz de neyse. Ee, biz bugün bunun rehberini yapacağım. Deneyimlemiştim eskiden bir kere. Ee, ama daha deneyimlemedim. Şu an işçi sayısı iki. Ee, diyebileceğim. Ee, bir duyuru var. Ee, uzun zamandır diyecektim. Karın, karıncalarımıza, karıncalarımıza demeyeyim aslında. Yeni alacağım Pediola pallida kolonime viraryum yapacağım. Zaten TÜBİTAK projemde buydu. E, TÜBİTAK için viraryum yapacağım. Torftur vesairedir. Hep yani torf ne ya işte topraktır vesairedir, hepsini ayarlayacağız. üç ayımız var. üç ay içerisinde zaten bu hafta veya bir dakika ara tatilde yapmayı planlıyoruz. Yaptığımızda zaten kanala videosu gelecek. İkinci duyurumuzda bildiğiniz üzere kanal normalde karınca kanalı. Ee, karınca kanalı olduğu için sadece karınca videosu çekmeyi düşünüyordum ben bu kanalda. Ama sonra dedim ben akvaryumculuk da yaparım dedim. Ama akvaryumculuk yapmayacağım. Tabii ki de akvaryumculuk yapacağım. Ama normal akvaryumculuk değil. Dediğimin yarısını anlamadınız eminim. Ee, şöyle açıklayayım. Karides akvaryum yapacağım. Tabii Allah izin verirse şöyle bir küçük de olsa bir akvaryum yapmayı düşünüyorum. Bitkili akvaryum olacak. C O iki istemeyen türlerden, bitkilerden koyacağız. E, güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Karideslere zaten ilgim vardı. Ee, şu aralar yine bir Nordica türlerine ilgim başladı. Ee, ben neyse konuşurken her yere tükürmüşüm lan, ne bu? <laughs> Neyse arkadaşlar, duyuruları geçelim. Şimdi bu, bu tür hakkında konuşalım. Bu tür Latince ismi e, hırsız karıncalar olarak geçer. Kraliçesini bulduğunuzda normalde çoğu zaman ölür. E, benimki şansa bala hayatta kaldı ve iki tane işçisi çıktı. Allah Allah saatine erdirsin. Ee, ilk de çok beğendiğim bir türdü. Çok tatlıştı, etçil. Ama şu an dediğim gibi yine etim olmadığı için, yani canlı yemim olmadığı için veremiyorum hiçbir şeyi. Geçen bir tane hamam böceği vermiştim. Yemişler bayağı. Bırakmışlar. İki işçi şu an günlük sayısına yazalım bugün. İki işçiler. Kraliçenin kraliçe bir iki ay önce falan bulmuştum. Bir ay önce elime zaten kargoyla geldi. Bir ayda iki ayda falan çıktı işçisi. Yani o kadar söyleyeyim. Ee, bir ay falan da değil aslında. O kadar da değildir de yani. Bayağı o önce çıktı. Sonra çıktı. Geldikten. Ee, şu an Et vesaire hiçbir şey vermedim. Şekerli su da vermedim. Sadece protein için bir tane hamam böceği verdik. Ee, şöyle hırsız karınca adlandır, hırsız karınca olarak adlandırılmalarının tek bir sebebi var. Ee, diğer kolonilerin e, pupalarını çalıp, pupalarını, yumurtalarını, larvalarını çalıp kendi kolonilerine getiriyorlar, yetiştiriyorlar. Sonra e, onları kendi kolonilerin işçileri, köleleri olarak yetiştiriyorlar resmen. Yani köleleri değil, işçileri olarak yetiştiriyorlar. Bu kolonide onu deneyeceğim satmadan önce. Bir tane mesela yani dışarıdan bulduğum bir tane koloninin yumurtasını buna koyacağım. Kabulleneceklerine eminim. Çünkü denemiştim. Ve kabul etmişlerdi. İşçi çıktığında da bayağı bildiğimiz normal bir işçi gibi takılıyordu orada. İşlerini yapıyordu. Ee, bu, bu tür hakkında diyebileceğim farklı olarak bir şey. Hmm, kraliçesi hep Tetramorium similium'a benzetilir ama ya, ayırt etmenin tek bir şeyi vardı. Şu an kraliçe gözükmüyor. Ayırt etmenin tek bir çaresi vardır. Toraks. Toraks'ta zaten şeyi anlayabiliyorsunuz. Ee, yukarı, ne, toraks yüksekse, böyle kavimli değilse, düz değilse e, zaten o direktmen Solenopsis'tir. Düz ise Tetramorium olarak geçer. E, bu Solenopsis direkt fugax. Bunun yanında keşke bu incivata falan olsaydı da neyse. Eee bir Muhammed ne çıkabilir? Heh, şimdi yüksek nemi severler. O yüzden full dolu bu. Şu lanet kabarcıklara bakmayın sakın lütfen. İğrenç duruyorlar. Nasıl paketleme yapmışlarsa artık. Lan ne oluyor? Heh. Şimdi fazladan diyebileceğim bir şey. Ee, biraz aktif bir türdür. Şu konuda aktiftir. İşçi sayısı yükseldikçe artık tabanları için, vücutları için protein çok isterler. O yüzden hep aktif olurlar dışarıda. İşçiler çok işçi çıktıktan sonra mesela yirmi otuz işçi. O yüzden güzel bir türdür. E, yumurta ilk işçi çıktıktan sonra diğerleri birazcık daha hızlı çıkar. E, bu da güzel bir yanlarındandır. E, hasatçı değillerdir. Yani tohum vermeye denemeyin. Tohumları bariyer olarak bile kullanabilirler. Sonra sizin başınız yanar. Yemleyemeyebilirsiniz. Eee...